İnsülin direnci son zamanlarda sıkça duyduğumuz bir kavram değil mi? Aslında bu vücudumuzun bize gönderdiği sessiz ama çok önemli bir sinyal. Gelin bugün bu sinyalin ne anlama geldiğine ve sağlığımızı nasıl etkilediğine hep birlikte bakalım. Eğer bu sorulardan biri bile size tanıdık geldiyse emin olun yalnız değilsiniz. Bunlar işte o bahsettiğimiz sessiz sinyallerin ilk habercileri olabilir. Peki ama bu insülin direnci denen şey tam olarak ne anlama geliyor? Bugünkü yol haritamızda neler var? Hemen bir bakalım. Önce insülin direnci nedir onu bir anlayacağız. Sonra nedenlerine, nasıl teşhis edildiğine ve en önemlisi de kontrolü ele almak için neler yapabileceğimize adım adım göz atacağız. Peki, hazırsanız konunun özüne inelim. İnsülin direnci dediğimizde vücudumuzun içinde tam olarak neler yaşanıyor, gelin onu bir çözelim. Aslında her şeyin merkezinde insülin var. Biliyorsunuz pankreasımızın ürettiği çok önemli bir hormon bu. Görevi ne mi? Kanımızdaki şekeri yani glikozu alıp enerjiye dönüşmesi için hücrelerimize sokmak. Yani vücudun enerji santralinin şefi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu durumu daha iyi anlamak için gelin basit bir benzetme yapalım. İnsülini bir anahtar olarak düşünün. Hücrelerimizin kapısını açan bir anahtar. Eğer insülin anahtarsa vücudumuzdaki milyarlarca hücrede birer kilit gibidir. Sağlıklı bir sistemde her şey tıkırındadır. Anahtar kilide tam oturur, kapı açılır ve enerji içeriye girer. İşte insülin direnci tam da bu noktada başlıyor. Düşünün ki hücrelerimizdeki o kilitler zamanla paslanıyor. Artık anahtar eskisi gibi rahatça girip dönmüyor. İnsülin kapıyı açmak için var gücüyle uğraşıyor ama nafile. Glukoz yani şeker içeri giremiyor ve kanda birikmeye başlıyor. İşte bu birikim ileride yaşanacak pek çok sorunun da ilk adımı oluyor. İyi de bu kilitler durduk yere neden paslanır ki? Gelin şimdi bu duruma yol açan sebeplere ve eğer önlem alınmazsa bizi ne gibi risklerin beklediğine bir bakalım. Gördüğünüz gibi sebepler aslında oldukça çeşitli. Başta tabii ki obezite ve hareketsiz bir yaşam tarzı geliyor ama sadece onlar değil. Genetik yatkınlığınız olabilir, beslenmeniz şeker ve rafine karbonhidrat ağırlıklı olabilir, sürekli stres ve uykusuzluk da bu kilitleri paslandıran en büyük etkenlerden. Hatta polikistik over sendromu gibi bazı özel durumlar da riski ciddi anlamda artırabiliyor. Şunu netleştirelim. İnsülin direnci kendi başına bir hastalık değil, bir durum. Ama çok ciddi hastalıkların habercisi. Yani bir tür erken uyarı sistemi. Eğer kontrol altına alınmazsa tip iki diyabetin, metabolik sendromun, yüksek tansiyonun ve hatta kalp hastalıklarının kapısını aralıyor. İşte bu yüzden erken fark etmek ve harekete geçmek bu kadar kritik. Peki, madem erken teşhis bu kadar hayati, doktorlar bu durumu nasıl anlıyor?
İşte tam bu noktada HOMA-I R adında bir test devreye giriyor. HOMA-I R aslında oldukça basit bir kan testi. sekiz on saatlik bir açlıktan sonra kanınızdaki şeker ve insülin seviyeleri ölçülüyor. Yani amaç vücudunuzun insülini ne kadar verimli kullandığını anlamak. Bu iki değer vücudunuzun metabolik dengesi hakkında bize çok şey söylüyor. Burada bir formül görüyorsunuz, gözünüz korkmasın, bu hesaplamayı sizin yapmanız gerekmiyor tabii ki. Laboratuvar bunu sizin için yapıyor. Bizim için asıl önemli olan bu formülden çıkan sonucun bize ne anlattığı. Ve işte geldik o sihirli rakama, iki buçuk. Bu rakam insülin direnci teşhisinde bizim için kritik eşik değeri. Kısacası olay şu. Eğer HOMA-I R test sonucunuz iki nokta beşin altındaysa her şey yolunda, hücreleriniz insülini gayet güzel dinliyor demektir. Ama skor iki nokta beşi geçtiği anda işte o zaman kırmızı alarmlar çalmaya başlıyor. Bu, insülin direncinin başladığının ve artık bir şeyler yapma vaktinin geldiğinin en net işareti. İyi haber şu ki bu durum kader değil. İnsülin direncini yönetmek, hatta geri çevirmek kesinlikle mümkün. Peki nasıl? Gelin şimdi en güçlü silahlarımıza, yani yaşam tarzı değişikliklerine bakalım. Aslında formül basit. Beş temel adımdan oluşuyor. Birincisi, şekerden ve rafine karbonhidratlardan uzak durmak. İkincisi, haftada en az yüz elli dakika, mesela tempolu bir yürüyüş gibi düzenli egzersiz yapmak. Tabii ki kilomuzu yönetmek, yedi sekiz saat kaliteli uyumak ve stresi azaltmak da çok önemli. Bu adımların her biri o paslanan kilitleri yağlamak ve tekrar çalışır hale getirmek için atılmış somut birer adım aslında. Bu yaşam tarzı değişikliklerinin de kalbinde tabii ki beslenme yatıyor. Şimdi gelin bilimsel olarak da etkinliği kanıtlanmış birkaç farklı beslenme modeline daha yakından bakalım. Hangisi size daha uygun olabilir birlikte görelim. Mesela yüksek proteinli diyetler neden bu kadar popüler? Çünkü mantığı çok basit. Proteinler sindirilirken vücudun daha fazla kalori yakmasını sağlıyor, bir nevi metabolizmayı hızlandırıyor. Aynı zamanda sizi daha uzun süre tok tutuyor. E hem daha çok yakıp hem daha az yiyince ne oluyor? Kilo yönetimi kolaylaşıyor. Bu da insülin duyarlılığını iyileştirmek için harika bir başlangıç. En çok duyduğumuz iki modelden bahsedelim. Akdeniz ve DASH diyetleri. Akdeniz diyetini hepimiz biliyoruz. Bol zeytinyağı, balık, sebze yani sağlıklı yağlar ve lifler ön planda. DASH diyeti ise biraz daha farklı bir amaca hizmet ediyor. Aslında yüksek tansiyon için geliştirilmiş bir model. Belli başlı minerallere odaklanarak sadece tansiyonu değil, genel metabolik sağlığı da iyileştirmeyi hedefliyor. Bakın DASH diyetinin ne kadar yapılandırılmış bir plan olduğu bu tabloda çok net görülüyor. Sadece şundan ye bundan yeme demiyor. Yağ, protein, karbonhidrat oranları belli. Hatta sodyum, potasyum, lif gibi daha detaylı hedefler bile var. İşte bu kadar planlı bir yaklaşım insülin direncini yönetirken işleri epey kolaylaştırabiliyor.
Ve tabii ki bitki bazlı beslenmenin gücünü de es geçmemek lazım. Vejetaryen veya vegan diyetlerde hayvansal ürünler azaldığı için doymuş yağ alımı doğal olarak düşüyor. Yerine ne geliyor? Bolca lif. İşte bu düşük yağ ve yüksek lif kombinasyonu insülin duyarlılığını artırmak için adeta kanıtlanmış bir formül gibi. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra aklımızda kalması gerekenler neler? Gelin bir toparlayalım ve sizin için eylem planını netleştirelim. Sonuç olarak insülin direnci aslında vücudunuzun size gönderdiği bir imdat çağrısı. O bitmek bilmeyen yorgunluk, tatlı krizleri, bel çevresindeki yağlanma, bunlar basit şikayetler değil, dikkate almanız gereken çok önemli sinyaller. Ama unutmayın, direksiyon sizin elinizde. Doğru bilgiyle ve atacağınız doğru adımlarla bu durumu yönetebilir, hatta tamamen geri çevirebilirsiniz. Soru şu, vücudunuzun bu çağrısına kulak verip o ilk adımı bugün atmaya hazır mısınız?